Selamun aleyküm. Bugün Sunay'ın doğum günü. 50. Yıla giriyor. 50 yaşına giriyor. Biz de ona pasta aldık. Şimdi ona gideceğiz. Bakalım nice nice mutlu yılları olsun inşallah. Bakalım şaşıracak.
Bakacağız. Haydi gidelim.
Tabağımızı, pastamızı aldık. İyi ki doğdun yazdık. Önceden Sunay yazıyordun ama.
Evet. Bu sefer öyle oldu.
Şurada
Gidiyoruz. Asansörümüz geliyor.
bakalım şaşıracak mı?
Şaşırır. Tabii ki şaşıracak. Bakacağız. Ha şu bizim amcamın kızı da var ya. Ana. Otomatik söndü. Leyla abla, değerli kardeşler <laughs> bir anda karanlıkta kaldım. İsmet'im daha böyle sallanıyor. Ayakta duramayacak gibi bir hali var çocuğun. <laughs>
Ama
Evet, asansörde Gülsüm Hanım 2 gözüküyor.
benim saçım göz.
İsmet de 2 gözüküyor.
Dur kapıda yakalım değil mi?
Ha ha, kapıda yaz.
Geldik geldik.
Ağzımda ya.
Geldik.
Evet.
Size başladınız mı?
Kapıya vurdum. Kapıya vurdum Gülsüm Hanım. Dur be. Geldim diyor, baksana. Mumlar sönecek. Bu gelene kadar mumlar sönecek. Şu kapıya vursana.
Hadi Sunay.
Anam bu kapıyı da açmıyor.
Açtım.
Ana!
Kız senden önce rüzgar söndürdü.
Vallahi.
Ne yapayım? Camlar açık.
<laughs> Camlar açık. Neyse yak da öyle şey yapar, söndürsün.
Yakalım da.
Nice mutlu seneler canım kardeşim benim.
Züleyha gitmiş.
Teşekkür ederim.
İçeride yakarız, içeride yakarız tekrar.
Sağ olun.
Geç hadi geç.
Yine sürprizi yaptınız mı?
Evet, evet.
Hadi.
Gelin bakalım.
Evet, yeniden yakıyoruz. Mumlarımız ciğerden yaptığı için ev o yüzden söndü.
Bunlar da yaktı mıydı İsmet?
He, yandım da yandım. Ne yapmasın da diye.
Hadi üfle bakalım canım kardeşim benim.
Bismillah.
Niye?
Uzun ömürler.
Allah ömrünü uzun etsin canım kardeşim.
Aha, üfledim he.
İyi maşallah.
İyi hadi öpeyim seni.
Hadi.
Hadi ben de öpeyim gel.
Nice mutlu senelere inşallah.
Teşekkürler.
Hayırlı uğurlu
İnşallah.
Ben de öpeyim canım kardeşim.
olsun.
Nice sağlıklı mutlu seneler diyorum sana.
İnşallah. Sen boyu kısa, uzun belki kısa. <laughs>
Şöyle eğilirim ben de. <laughs>
Hala, hala hediyeni almadan bırakmasana elini.
Ha, bırakmam.
Onun hediyesi can kurban ha.
Bırakmam, hediyesiz almam.
Ona hediye can kurban.
<laughs>
Hediyesini alırız. Allah'tan bir şey olmazsa.
Canı sağ olsun ya. Ben hediye hediye istemiyorum. Aha hediye yanmışız bak.
Evet.
Çok sağ olun, Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun canım kardeşim benim.
Kesenize bereket.
Morlu morlu baksana.
Afiyet olsun.
Hiç sorma ya.
O kordalisi de var onun Gülsün Hanım.
Evet.
Evet.
Neyse keselim de anneciğim bir şey yapalım.
Vallahi.
Pay edelim.
Gelin buyurun, yiyelim.
Ama Gordaliye dolması lazım. Şimdi buraya doğum gününe kutlamaya gelen amcamın kızı da var. Asıl patron o. Onu görmemiz lazım burada şimdi.
Patron nerede? Görünmüyor.
Gelecek, gelecek.
Teşekkür ederim size.
Hani Necla
Rica ederim. Ne demek?
Sağ olun, Allah razı olsun.
diyordu?
Geldi. He. Resim çekilecek ya pastanın önünde ya.
Şey,
Ha ha, acı gibi.
Şunu
Ha, resim mi çekeceğiz? Hem sen ben videoma çıkmıyorsun. Nasıl resim çekeceksin Süleyha Hanım?
Olsun.
Geç hadi, geç hadi, hadi gel. Hadi gel. Seni kırmayacağım, gel.
videoyu kapat. İsmet.
Cumartesi akşamı.
Ne? Cumartesi akşam bir daha mı yapacağız?
Evet.
O, ama önce biz davrandık.
Olsun.
Ben anladım zaten ki dün akşam.
Ya.
nasıl anladın?
Yapma ya.
Anladım, doğum günü var biliyorum çünkü.
İşten işten dolayı unutmuşum.
<laughs>
Ee,
Ama
İsmet bu defa bilmeden yapamadı sürprizi.
İsmet kulağına söyledi uymuş.
biz öyle mi de?
Ben anlamadıydım onu.
Ben anneme söyledim ben.
İşte oğlum hemen yani şüphelendirmeyeceksiniz. Ama bu uyanık.
<laughs>
Uyanık. Bu leblebi demeden leblebi hemen anlıyor.
Yok, unutsam aklıma gelmezdi çünkü <laughs> tarihi unutmadım.
Sen İsmet'in yapacağını bildiğin için bu İsmet beni
İsmet'in yapmasa iyi ama dedim.
İsmet yapar kesin demişimdir. Ben biliyorum bak.
Şüphelendim.
Ben unutmam hala.
Ya.
Sağ ol, Allah razı olsun.
İsmet halasını çok seviyor gerçekten.
Ben onu seviyorum.
Ben çocuklarım hepsi Sunay halasını hep çok seviyorlar.
Hepsini de seviyorum yeğenlerimi.
Allah razı olsunlar.
Sağ olsunlar, Allah razı olsunlar.
Böyle.
Bugün hem bizim şeyin Emre ile Gamze'nin
Evet.
Düğün günü, düğün günü.
Evet, bugün oğlumun da
Evlenme yıl dönümü.
Evlenme yıl dönümü de hala şey düğün olduğu gün.
evlilik yıl dönümü bugün.
Ha.
düğünü olduğu gün bugün 5 Temmuz.
İnşallah Emre'miz de gelir aramıza katılır da.
İnşallah, inşallah.
Hayırlısıyla.
7. ayın 18'inde de Emre'min doğum günü. İşte bu 2 senedir doğum günlerinde hep ayrı bizler çocuğum.
Olsun. Gelince yaparsın siz de.
Olsun.
Ne yapalım?
Bunların canları sağ olsun yeter ki.
Allah işte o da görevini, şeyini mecbur görevinde oluyor.
Hadi hadi.
Görev icabı dışarıda.
Evet.
O yüzden mecbur.
Şimdi Necla'yı mı bekliyorsun?
He. Beklerim.
Onlar videoda pek gözükmek istemiyorlar.
Üstünü değiştirdi. İşten gitti geldi. Evet olsun. Biz bize çekinelim.
Önemli değil.
Bir şey olmaz.
Tabii canım biz zorla kimseyi almıyoruz.
He.
İsmail kaç yaşına girdin şimdi?
Hele ben
Tam 50 yaşındayım.
Niye bekliyorum?
50. yılı.
He, 50. yılım.
aha videoya çıktı Süleyha. <laughs> Ya.
<laughs> Yok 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 çıkmadı.
Ya işte bak kendi kendine de verdim bak.
Ne yapayım, ayakta mı dikileyim ya?
Yok <laughs>
Otur otur boş bir şey olmaz.
<laughs>
yok yok gören olmadım merak etme.
Niye?
Ha?
Çok şükürler Allah'ımıza bu hamdolsun.
Yüzünü gören olmadı mı?
Yok.
24 saat benimle uğraşıyor.
Ha.
Aynen doğru söylüyorsun. Ya zorla kimseyi almak zorunda değiliz ya. Şimdi rızası olmayınca biz almıyoruz.
İnşallah yeni yıllarımızda da böyle iyi mutlu günlerle geçelim.
İnşallah, inşallah canım benim.
Amin.
Sen daha kaçıncı?
İnşallah.
İkinci yo. Bir torun oldu, bir de aşkından olursa.
İnşallah. İkinci torunu da görür, üçüncü torunu da görür inşallah.
İkisine bir gidip gelirsin abi. Gelirsin.
İnşallah, inşallah. Yeter ki Allah, Cenab-ı Allah uzun ömür versin.
Hayırlı ömür versin herkese. Sağlıklı ömür versin.
Sağlıklı uzun ömürler versin yeter ki.
Amin.
Önemli olanı.
Aynen öyle vallahi.
Yaşamında her şeyin hayırlısını versin.
Amin.
Amin. Herkese Rabbim huzurlu, ömürlü günler yaşasın.
Amin. Evet, Sunay'ım gidiyor.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyoruz? Kesime gidiyoruz.
Kesime gidiyoruz.
Evet, gel bakalım. Yavaş gel, beni sıkıştırma.
Bak tabakları da getirdik kız.
<laughs> Evet, geç bakalım.
Böyle geç.
Mutfağa doğru. Evet, Gülsüm Hanım iş başında. Ne yapıyor? Kordalesi. Oo, dur. Gülsüm Hanım dur.
Ana bu makas kesmiyor derlerdi değil mi?
Tabii, onu sen halledeceksin. Cezanı sen ödeyeceksin.
Ama çocuk müsait mi? Müsait değil mi?
Cezanı sen ödeyeceksin.
Bismillahirrahmanirrahim. Kaç kişi kız?
Aa, bıçak kesmez.
Ya şimdi biz gelin pastası kesmiyoruz. Damat pastası da
Olmaz.
O zaman
kesmiyoruz.
Tamam.
başını koyarsın oraya.
Sen zararlı çıkarsın bu işte.
Öyle mi oluyor?
Tabii.
O
Ben daha maaş almadım.
zaman ne yapalım?
He.
Bakalım nasıl çıkacak. Neyse bir eşya alır benden.
Ha, tamam işte.
Benden olsun hadi.
Bu benim. Ha, sahte mi acaba?
Ya ben öyle bir şey olmaz. Hayatta öyle bir şey.
Sahte değil.
Hayatta.
Tamam, teşekkürler.
Ben hediyemi verdim kardeşime.
Bıçak kesmedi, pasta içini kesiyor.
Ya sen kes şimdi kesin Sunay.
Ama kendi eş...
Ha. Kendi pastanı kendin kes. Ha.
Ben mi keseyim?
Evet.
He.
Ben kesemem ki. Bak dedim ya.
O televizyon sesini kıssana.
Hı. Hı.
Tabaklarım burada.
Böyle mi keseyim?
Kes işte öyle he.
Benim amcamın kızı var ya, kendi kendini yiyor böyle balkona saklandı ekrana çıkmamak için var ya. Kendi kendini böyle pastayı ben kesemedim diye var ya, parayı da gördü ya. Onun için can atıyor şimdi bu pastayı keşke ben kesseydim diye.
Öyle bir şey olduğunu bilsem gelirdim parayı.
<laughs> Ya.
Züleyha sen niye kaçıyorsun balkona? Parayı ben aldım.
Ya. Ya.
Gördün mü?
Gördün mü? <laughs> Ayakta duramıyor şu anda. Heyecanlı duruyor.
Oradan kestim yeter.
Uçacağız ama o camı falan kapatalım. Balkon camını kapatıp aşağıya uçar bak.
Yok be niye misin?
He?
Ercan abi aşağıda tutar onu.
Tutar mı diyorsun?
Hadi.
Tutar.
Biz pastaları
<laughs>
Ben parayı aldım.
pay edelim de.
Pasta masa kesmiyorum ben. Görsün sen kes pastayı. <laughs>
Pay edelim de ondan sonra yerken şey yaparız, devam
Ha.
Tamam.
ederiz.
Tamam ben pay ederim, ben pay ederim.
Kırmızı da
Evet,
Var var.
hazır var mı?
amcamın kızı servise başladı ama bir de bir tane daha var. Ememin kızı var. O da heyecandan duramıyor şu anda. Balkonda var ya, nasıl biliyor musunuz? Böyle ikisi parayı görünce keşke o diyor ki ben kesseydim bu pastayı. Keşke diye ben kesseydim diyor. İkisi de heyecandan duramıyor şu anda.
Evet, küçük. Ben küçük kesiyorum.
En son dayanamadı amcamın kızı da servise başladı.
İyi olmuş değil mi? Evet.
Ama artık bahşişi bitti.
Sen iç, sen.
Evet, bağışı Sunay aldı.
Evet.
Sunay sen de bardak hazırla diyeyim abi, bunları koy.
Tamam, bardak bakasın değil mi?
Al peçete var.
Orada tespih var.
Evet. Biz pastamızı yiyoruz.
Pasta da güzelmiş.
Güzel miymiş?
Hı hı.
Evet.
İsmet'in kesesine ver.
Bu da benim nasibim.
İsmet kesen bereket oğlum.
Afiyet olsun Allah.
Her sene kutluyorum. Bakalım seneye ne olacak?
Seneye ölmezsek kalırsak kutlarız.
İnşallah.
İnşallah.
Benimkisi
O zaman seneye daha güzel oldu sürpriz, biliyor musun?
Evet, evet, aynen.
6. ayın 20'si benimkisi karambola gitti.
Yo.
Hastaneydi. Evde kutladık ama öyle hani şey yapamadık.
Kutladık da ben şimdi günün geçmedi. Şimdi <laughs> şey yapma orada.
Tamam.
Duygu sömürüsü yapmayalım lütfen.
Ben yoktum.
Evet, değerli ablalarım, değerli kardeşlerim.
Ha, dedim doğru, ben de vardım. Gel dedi.
Biz pastamızı yemeye devam ediyoruz. Sunay'ıma da Allah uzun ömürler versin.
Bize afiyet. Amin.
Sizleri,
İnsanları mutlu etmek bu kadar basit ve kolay.
evet.
Herkes mutlu olsun, huzurlu olsun, sağlıklı olsun.
Sağ olun, Allah razı olun.
Nasıl sıcakmış ya.
Senden Allah razı olsun. Allah uzun ömürler versin.
Amin hepimize.
Sizleri Allah'a emanet ediyoruz değerli ablalarım, değerli kardeşlerim.
Rabbim hepimize uzun ömür versin.
Hoşça kalın, bizimle kalın.
Hoşça kalın.
Nice 50 yıllarda.
Amin inşallah.
İnşallah.